Its way out. Do-do-do-do. Do-do-do-do-do-do. Do-do-do-do-do-do. Do-do-do-do-do-do.
Ki.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, adaklık kurbanımızı almaya gideceğiz. Annemin bir adağı vardı. Onu da bizim burada kesmemizi istiyor. Bir bakalım, Siirt'teki adaklıkları gezeceğiz. Kızımla beraber. Babamız işte. Değil mi Almina'cığım?
Evet anne.
Nereye gidiyoruz?
Keçilere.
Keçilere mi gidiyoruz? Evet, bir bakalım artık ne keseceğiz, göreceğiz. Burada da sivilce çıkmış, o kadar gıcık ki. Neyse. İşte hazırlandık. Bakalım. Gidiyoruz.
Bebek, bebeğimi de aldık.
Şunu şunu. Bebeğini de yanına aldı. Evet. Artık gidelim. Bakalım.
Çöküyor.
İşte çıkıyor çünkü sen bir kere çıkarttın ya, ondan çıkıyor. Evet, şimdi çıktık. Lojmandayız.
Cinsini hoşlanmayız.
Bakalım Siirt'teki adaklık kurbanlar nasıl oluyor?
Yanımızda var.
Nasıl alıyoruz? Nasıl pazarlık edebileceğiz? Bir bakalım.
Tarihlerimiz de değildi.
Göreceğiz.
Çökeyim.
<laughs> Almina.
Hadi sorsana bir daha. Sana yedireceğiz mi?
Geldik şimdi. Abi bizi kurbanların yanına götürüyor. Anneciğim elimi tut istersen. Dikkatli ol. Hı. Evet. Galiba mama götürüyor abi onlara.
Bak,
Şu an bir yerlere gidiyoruz ama yem veriyor galiba.
bence, bence ben, bence ben atı yedirebilirim.
Evet.
Evet, bir şey dedi.
Annem bokları basma, yerde bok var. <laughs>
Ay, ay, ay.
Ay ay geldik. Geldik geldik geldik.
Galiba burada aslında.
Galiba buradalar.
Hatta galiba burada keçi var.
Evet, buradalar şu an. Burada abi çıkartıyor.
Keçileri soramıyorum ki.
Evet, gel yanıma gel. <laughs> Ay üzerimize gelmezler değil mi? Çok güzeller. Çok güzeller.
Mama yiyorlar.
Evet, mama yemeye geldiler.
<laughs> Hepsi çok tatlı.
Bunlar adaklık mı oluyor abi şimdi hepsi?
Şimdi adaklık var. Şimdi mesela niyete göre hocam.
Anne bak, minnoşlar var. Küçük minnoşlar.
Valla ben adaklık kurbanlık bilmiyorum ayrımını. Annem
Şimdi hocam
Biliyor musun?
adaklık bir tane kurban kes dedi de.
Küçük minnoşlar var.
tamam hocam. Şimdi istiyorsan uygun
Gel.
Keçi var burada.
bir şey keselim, istiyorsan pahalı bir şey keselim.
Uygun bir şey olacak diye biliyorum. Ne kadar fiyatlı?
Hocam beş liradan başlıyor.
Anne bak.
beş liradan kaça kadar?
beş lira. Mesela bu var on beş lira, bu var on üç lira, bu var sekiz lira, bu var on, bu on lira, sekiz,
Ya on beşlik falan olmaz bize de. Şöyle normal hani kesine de değecek bir şey yok. O kadarlara çıkmayacağız abi.
sekiz lira verelim şu, şu, şu hocam.
Bir gösterebilir misin? Ben de anlamıyorum bu arada da.
Hocam şu.
Merhaba.
Sana güveneceğiz yani.
Merhaba.
<laughs>
Yok hocam. Hocam istiyorsan şunu bir şey yapabilir.
Merhaba.
Çek, çekmemde problem var mı?
Hiç
Anne elimi
Ha tamam,
sıkıntı yok hocam.
tut, elimi.
Rahat çek hocam, rahat
çekiyoruz da.
Merhaba.
Merhaba. Bu peki şey dediler bana da, keçi mi dediler? Keçi.
Keçi oğlak var hocam.
Merhaba, merhaba.
Yok yok. Bir şeyin eti güzel oluyormuş.
Elma
Hangisiydi ya?
Hocam bunlar da güzel. Etlerinde hiç sıkıntı yok.
Merhaba, merhaba.
Kuzu mu dediler acaba ya?
Kuzu da var hocam.
Kuzu dediler sanki de.
Tuzu da varmış.
Kuzu da var hocam. İstiyorsan kuzu verebiliriz.
Ne kadar et çıkıyor abi bunlardan ya ortalama?
Hocam on, on üç, on dört, on beş, yirmi, yirmi bir, yirmi dört.
Öyle çıkıyor. Peki mesela bunu sen mi kesiyorsun abi, ben sana keseyim?
Hepsini biz kesiyoruz, sana parçayı poşetliyor, sana veriyoruz.
Ne, nasıl parçalama yani? Kaba kaba mı yoksa?
Sen nasıl istiyorsan.
Bildiğin böyle dolaba atılacak kadar yapabiliyorsunuz mu?
Yapabiliriz hocam.
Anne çete gitti.
He. Evet annem çok güzeller değil mi? Sen ellese bir şey olur mu?
Hiçbir şey olmaz.
Çeçi var.
Ellemek ister misin Almina?
İstemiyorum.
Tamam istemiyor.
Ne ne ne?
İstemiyormuş.
Seni ata da bindiririz.
Anne.
Ata binecek mi?
Ata bindiririz seni.
Aa, bineriz bineriz.
Bilmeyeceğim.
<laughs> Tamam tamam binmeyeceğiz.
Bilmeyeceğim.
Abi sen bize uygun bir şeyden bir şeyler ver böyle beş altı civar, yedi hadi. Ama yani güzel bir şey olsun. Eti meti olsun yani.
Tamam hocam.
Bunlar kendisi yiyorlar.
Tamam, tamam.
Ben vermiyorum ki.
Göster bakalım. <laughs> Hemen anlamıyorum. <laughs> Göstersen de anlamayacağım ama.
Şunu sana keseyim hocam. Sana bu, bu normalde sekiz kilo, sana bunu yediye keserim hocam, bir şey olmaz. Şu.
Merhaba keçiler.
Küçük değil mi o? Ne kadar çıkar ondan?
Güzel. Bu on yedi on sekiz kilo çıkması lazım.
Az değil mi abi ya? Bana şey dediler ama yirmi kilo et çıkar dediler işte. Efendim anneciğim altı buçuğa yediye bulursun dediler.
Hocam yok. O şu an dört yüz elli, dört yüz kırk lira, dört yüz lira etin kilosu.
yirmi beş. Doğrudur valla.
Yani öyle diyorlar ama mesela piyasada satılıyor üç yüz lira, üç yüz elli milyon ama bu et de et olmaz hocam yani.
Ha.
Et demeye bir şey.
Yani adakta da etinin kilosu hesaplanmaz ama hani hayır, bir şeye yarasın yani, kesiyoruz zaten.
Yok yok. Hocam şunu sana keseyim, şu güzel.
O güzel, onda o mu güzel?
Ama bu koyun var, bu koyun çok güzel. İşte sana pahalı gelir. on üç lira, on üç lira.
O ne kadar? O çok.
Ama otuz otuz kilo çıkar. otuz kilo çıkar.
Ama onu biz işte onu biz kesmediğimiz için ben belirleyemiyorum yani bütçesini adağın.
Şunu sana keserim hocam sana. sekiz liradır.
O ne o ne oluyor?
Bu keçidir.
Koyun mu?
Geldim.
Keçi eti, keçi, keçi eti sert olmuyor muydu abi ya?
Keçi. Biraz tabii mesela haşlamada güzel gider.
Keçi su var, gördün mü?
Şöyle haşlamada gider yani ızgarada şey ama sert değil.
Sert, sert değil mi?
Ama keçi sağlıklı et.
Peki şey yapsak, hmm, ne, ne mi demiştim ben sana? Kuzu mu demiştim?
Kuzu da var hocam.
Kuzu ne kadar oluyor?
Kuzu da sana şunu kesebiliriz hocam. Sana
Kuzu, kuzu bana göstersene. Kuzu hangisi oluyor abi?
yani kuzu, diğer kuzu nerede?
Ne? Ben kuzuları çok...
Pazarlık yapmaya çalışıyorum ama hiç beceremiyorum.
Dur. Bir tane kuzumuz yok.
Anne, anne.
Ay öksürüyor. Hasta mı o?
Yok. Bu bir şey var mesela.
<laughs> Öksürüyor. Abi kuzun kaybolmuş.
Anne biliyor musun? Yaptı.
Evet. Abinin kuzu kaybolmuş.
Anne biliyor musun tuzu? Yaptı.
He oradadır hocam bak. Köşede. O da şeyin önünde var ya.
Şu beyaz olan mı? En ileride.
Şu yukarıdaki hocam sağda. Onun eti de çok güzel hocam. Eti lokum gibi.
Ondan ne kadar çıkar abi?
Göremiyoruz ki.
Abi o on beş kilo çıkar.
Daha, daha mı azalıyor? Hmm.
Tabii ya onun eti mesela
O ne kadara gelir?
Burada da keçi
bu yanıktır.
O daha uygun
var.
Onu sana
oluyor galiba.
Anne.
Ona sana yedi buçuğa şey yapabilirim ya.
Daha uygun olmuyor mu?
Hocam şimdi onun etiyle bunun eti çok farklıdır. Bu bir yanıktır. Şu gelen var ya öndeki.
Hı hı hı.
Bu çok güzel bir et var. Onu sen sadece yarım saate beklet, başka bir şey yapma.
Anne burada da bir keçi var. Anne burada da keçi var.
Sana onu da yediye yapıp birkaç şey bize sana yediye keseyim.
Abi.
İstiyorsan.
Zarara.
Beş dediğinden hangisi beş?
Şunlardır hocam. Mesela bak. Beş dediğim sana bunu kesebilirim. Bunu kesebilirim, bunu kesebilirim. Şunu.
O ne kadar?
Bunu beşe sana kilo on kilo çıkar.
Kilo. Ha. Şu oğlak mı abi ya?
on on ona.
Bu bir şey yapar mı?
Minik.
Sen ne kadar güzelsin ya. Buraya bakar mısın?
Sen ne kadar güzelsin çiçi.
Korkuyorum da bir şey yapacaklar.
Bunun eti de çok güzel ablam.
Hangisi abi?
Şu beyaz şunun.
O nedir?
Bu da oğlak.
Anne der.
Bunun eti güzel, bunun güzel.
Ne kadar, kaç kilo? Bana onu söyle.
Ya on iki kilo çıkması lazım bunlar.
Mama yiyorlar.
on iki.
Şu güzel.
Mamaya bakın.
Bunlar adaklıktır hepsi bunlar.
Tamam.
O zaman nasıl yapalım?
Abi sen nasıl kesiyorum diyorsan öyle kes.
Niyet niyet.
Ha biz bir şey vermemiz lazım mı vekalet mekalet?
Yok yani ver vekatine ver kesin.
Ve anneme sorayım da bir saniye.
Tamam. Ver insanlara.
Ha, o daha iyi ya. O daha besili değil mi?
Yok daha iyi.
En azından şu olsun değil. Ben çekiyorum ama şey yapmazlar değil mi? Anne ben bak koyunumuzu kesecekler, gel bakalım. Seni yer mi annem? Seni yemez. <laughs>
Vekatine verecek misin ablam vekatine?
Yo öyle dedi, ben de adam niyetimi söyledim dedi.
Tamam. Tamam. Tamam kes Osman.
Kurban gibi bir şey olmuyor dedi. Bismillah. Bakma istersen annem, kesiyor çünkü. Bana bak. Bana bak aşkım Almina.
Osman bizim aklımız nerede Osman?
İşte böyle. Evet.
Tamam hadi Osman.
Keçiye bakamıyorum.
Atlarımıza bak, atlara bakalım mı buradaki atlara?
At, sen ata bineceksin. Sana getireyim atı dur.
Düşüyorum.
Düşüyor musun?
Yok düşmezsin.
Gel.
Korkma.
<laughs> Bak.
Korkma. Bak gördün. Bak düşmezsin.
Anne.
Gel kavun yiyeceksin.
Kavun yer misin annem? Kavun ister misin? <laughs> İstersin.
He?
<laughs> İstiyormuş.
Tamam getireyim hadi.
<laughs> Abi sana kavun verecekmiş, bekle. Ay bu niye böyle yapıyor?
Bilmiyorum ki.
Gel sen bakma. Gel bak burada atlar var, buralara bakalım. Çok güzel.
Ben korkmuyorum.
Atlardan korkmuyorsun tabii ki, atlar korkulmaz. Burası çok güzelmiş ya.
Evet anne.
Siirt'te tek yeşil gördüm ya.
Anne, annem, anne demek ister misin dedi. Hayır demedim.
Evet. Bak abi sana getirdi kavun. Çık.
Ben bebeğimi seviyorum.
Şu anda koyunlarlayız. Koyunumuz kesildi. Bize kavun ikram ettiler. Ben de şimdi Almine'yle beraber kavun. Almina ayağını çek annem kavundan. Almine'ye kavun yediriyorum. Güzel oldu ama yani sevdik.
Anne bak kalabalık.
Ay çatalımız düştü.
Anne bak kız.
Bak, arabayı şuraya takıyorlar.
Tamam. Sağ ol abi ya, kusura bakma. Çatal aldık hemen bir tane.
Sen de mi oturacaksın?
Ben de oturacağım.
Sana yardım mı?
Evet. Şimdi koyunumuzu kestiler, parçalayacaklar. Ve dolaba koyulacak şekilde yapacaklar.
Ne? Ah, burada sinek var.
Evet.
Yesin bir şey olmaz.
Güzel mi? Kim verdi sana bunu?
Abi
Köpek mi geldi senin yanına?
gelmedi.
Köpek yiyor muydu seni?
Hı hı.
Çok güzel ama ya. Şöyle bir bakabilir misin? Acayip güzel yani.
Anne abi senin var. Ben ne diyebilirim?
Evet. Aç.
Bitti bitti.
Değil mi? Bunlar da, bunlar da Siirt koyunlarıymış. Bak buraya geldiler. Bak gördün mü Almina?
Ne? Dönemiyorum ki.
Aç, aç ağzını. Arkamızdan geçiyorlar. <laughs> Çok tatlılar ya. Çok beğendim.
Ben de.
Aç ağzını anne.
Ama ben ayağımı buraya uzatmak istiyorum.
Sen ayağını buraya mı uzatmak istiyorsun?
Evet, biraz çıkarır mısın?
Hı.
Ne?
Sinekten bir şey olmuyor ama. Aç ağzını. Heh.
Hav hav der mısın diye buraya oturduk değil mi?
Evet, hav hav geliyordu değil mi? Sen çok mu korktun hav havdan?
Hı hı. Ama
Biz buraya niye geldik?
önce keçilere bakmaya geldik.
Keçilere. Hmm. Anneannemizin adağını kesmeye geldik değil mi?
Evet.
Gel.
Ama bize bir şey lazım. Bir de makas lazım.
Aç ağzını.
Hı. Bir daha bebeğime derdi.
Ne geliyor bebeğine? Telefonum düşmez değil mi?
Bebeğim misin? Hı hı.
Korkuyorum çünkü bir kere düştü. Bir kere değil daha doğrusu üç kere düştü. Bir gün içinde üç kere suya düşmüştü.
Biliyorum suya düşmüştü.
Evet. Pikniğe gittiğimizde hatırladın mı?
Hı hı.
Hmm.
Ama böyle şu. Ama biz de şıp şıp yapıyorduk. Eray'a.
Eray'la şıp şıp mı yapıyordunuz? Başka kim vardı?
Ama ama biz ama ama benim üstümü çıkartmadılar, terliklerimi çıkartmadılar.
Ne zaman çıkartmadılar?
Ama şimdi çıkarttılar. Ayaklarımı da çıkarttılar. Şimdi giydirdiler.
Evet anneciğim. Ben hatırlıyorum. Ata, atlara bakacağız değil mi?
Ben de.
Atlara binmek ister misin?
Hı?
Atlara binmek ister misin?
Hı hı.
Ben isterim ama.
Ben, ben de seni izlemek istiyorum atlarda.
Ben de seni izlemek istiyorum.
Hayır beni izleme, seni izleyeceğim.
Atları sevelim ama, tamam mı? Elleyelim atlara.
Önce, önce, önce sen, önce bilmem, önce bilmem gerekiyor ata.
Sen de bin o zaman.
Hayır.
Aç ağzını.
Sen bil.
Sen çok korkuyorsun.
Tamam. Git, git buradan.
Hav hav.
Hı. Göremiyorum ki fotoğrafı. Fotoğrafı göremiyorum ki.
Fotoğrafını mı göremiyor musun? Ben görüyorum seni.
Ben seni görüyorum.
Köpek senin ağzını koluna mı değdirdi?
Evet.
<laughs>
Köpek nerede gitti?
Köpek gitti. Aç ağzını.
Kamyon nerede?
Evet. Ay Almina düşürme.
Bir şey olmaz.
Heh.
Anne bir şey olmaz anne.
Hı hı. Bir şey olmaz.
Hı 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 hı. Hı. Ee, bir tane keçi geldi.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş gördük bir şey diyor.
Hoş gördük mü diyor bize.
Hı hı. Hı. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba keçi. Doydun mu me dedi.
Duydum.
Ben de doydum. Bak cam yiyorlar. Anne bak cam yiyorlar.
Evet.
Biz de şey yiyoruz, mama yiyoruz.
Biz de kavun yiyoruz. Babayı arayalım mı?
Evet.
Kız yememişsin ki.
Çiçektin mi?
Keçi gel mama vereyim keçi.
Ben, aa, önce ben vereceğim.
Sen veremezsen korkarsın. Al bundan ye. Bundan yiyebilir misin? Al. Al bu senin olsun.
Keçiyi mi verdin?
Evet.
Tamam.
Yedi. <laughs> Dur git. Benim tabağımdan yeme. Git.
Git, git, git.
<laughs>
Git. Git keçi.
Al.
Kızım git.
Al. Ne soracağım ben söyle. Merhaba. Bak biri geldi annem yanına. Gel mama al. Al.
Ben de vereceğim. Ben de vermek.
Mama ye.
Ben de vermek istiyorum.
Ye. Bekle yesin. Bırak yesin. Mama ye.
Yemek istemedi de araba.
Al. Korktu. Öbürü yemişti.
Bir şey.
Gel buraya gel.
Geçti.
Hadi gel gidelim.
Hadi keçi mama verelim.
Belki yerler. Hı.
Ben verdim.
Onları at. Tabaktakileri atma. Heh, onu at. At. Bir tane daha var, onu da at. Hoş geldin.
Hoş geldin. Git. Bizim mamamı sevme.
<laughs> Çok ayıp. Geldi bak, mama yemeye geldi. Ah. Ah.
Ben de vermek istiyorum.
Ah. Yemiyor ki annem. Tamam, atma öyle.
<laughs>
Gel gel gidelim.
Atlı sevmeye gidelim mi?
Atları sevmeye gidelim. Bunların yanına gidelim gel.
Ne?
Merhaba.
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 Nasılsın?
Nasılsınız?
Bunlar içindeler ama biz giremeyiz. Değil mi anne?
Ay sen neden geldin? Korkuttun bizi. O da zannediyor ki bizde yemek var sanıyor. Ay bak bu tabağımıza geldi.
Hoş geldin küçük kız. Hoş geldin.
Hoş geldin. Sen de hoş geldin.
Size hoş geldin. Mama, mama ister misiniz?
Dur elleme.
Bunlar galiba mama istiyor.
Al. Al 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 al.
Ama
Ay gitti. <laughs> Ya gel gel tamam buna da oldu. Ay dövme onu yazık. Kavga, kavga çıkarttım Almina.
benim anne
Abi bunlar tabağa da daldı ama bir şey olmaz değil mi?
Yok şu an
Tabağı yalıyorlar ama.
bunlara vereceğiz zaten.
He tamam. <laughs> Annem bak mama yediler.
bizim, bizim tabağımızı yediler.
E tamam sen zaten doymuşsun annem.
Ama hepsini yediler.
Yesinler annem.
Hepsini yediler.
Alamıyor gördün mü?
Gel.
O televizyona gelemezsin belki.
Hadi anne gidelim.
Nereye gidelim?
Ancak bu sene bir yerde.
Gidelim hadi.
Tamam hocam.
Eve mi? Dur koyunumuzu kesiyorlar. Kuzumuzu kesiyorlar annem. Şimdi gidemeyiz. Aa bak orada da bir sürü var.
Evet.
Gördün mü?
Bunun ne gidelim mi?
Onların yanına mı gitmek istiyorsun? Gel. Tut elimi. Tut elimi. Öbür öbür öbür. Şimdi Almina ata dokunmak istedi. Abi de ona at getirmeye gitti. Bakalım. Dokunabilecek mi? Ben de merak ediyorum. Me. Sen buradan atlayabilir misin?
Ne?
Oradan değil kız. Böyle ayağını at. Ayağını at. Uzun uzun at. Dur kucağıma gel kucağıma.
Dostlarım.
Ay at geliyor Almina.
At benim.
Çok güzel bir yer aslında da işte. Hiç gelişmemiş.
Şeye bastın anne.
Gel. Gel annem. Bak.
Beni yemişsin.
Seni yemez, atlar yemez annem. Atlar çok güzel.
Yok yok.
Atlar hiç kimseyi yemez. Hey, şunun güzelliğine bak anneciğim. Şunun güzelliğine bak çiçeğim.
Gel.
Hayır, seni yerim.
Gel gel.
Hadi sevelim gel.
Gel gel sen.
Hadi gel sevelim.
Yemez.
Saçları var gördün mü? Dokun dokun.
Gel gel dokun. Hiç korkma hiç. Al bak benim oğlum bak nasıl binmiş bak. Bak senin kadardır ha. Bak.
Ha, senin kadarmış gördün mü? Ne oldu? Niye ağladın? Ama biz yarın gideceğiz at binmeye.
Hı.
Dedim.
Bak bak.
Bak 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 abiye bak abiye bak.
Ya bak bak bak.
Tamam uzaktan bakalım annem uzaktan bakalım. Çok güzel. Korkuyor yani. Niye korkuyor çocuk anlamadım.
Ben bilirim.
Tamam annem, bir gitmiyoruz yanına bak. Bu sizin kendi atınız mı abi? Biniyorsunuz buna değil mi?
Bu biniyoruz. Bu bizim kendi atımız.
Ha.
Bu çok uysal. Bu mesela
Burada hiç çiftlik falan yok ya. Biz Batman'a gidiyoruz işte çiftlik için.
ya işte e, kaç kişisiniz siz geri?
Altı kişi gideceğiz yarın. Sırf at binmeye gideceğiz vallahi.
Allah Allah.
Vallahi.
Aslında şeyse size şey yapabilirdik yani. Bilmezseniz burada size verebilirim atı.
Ama biz kendimiz bilmiyoruz ki sürmeyi. Orada parkurlar var ya, kendileri tutuyor.
Abla mesela bir şey diyeyim mi? Şunu kendim bin.
Vallahi ben çok isterdim binmek de.
Yok ciddi söylüyorum sana. Bak benim ufak oğlum var ya.
Hı hı.
Kendim bu. Mesela mesela insan bunu yiyebilir ha. Bunun gibi at yok. Yani bin attan bir tane bile çıkmaz.
Sen buna böyle mi biniyorsun eğersiz falan?
Yok yok eğeri her şey var. Gemi eğeri. Mesela komple var burada.
Çok güzelmiş ama atın.
Mesela attan attan fark var. Mesela bazı atlar var binilmiyor. Bu farklı bir şey ya.
Böyle bazıları hırçın oluyor, şey oluyor.
Tabii tabii. Ya benim ufak oğlumdur ha. Binen ufak oğlum.
Bakayım ben de.
Sen göremezsin. Dur ben bir bakayım, sonra sen bakarsın. Ay bak at geldi. Daha gelmedi, niye? Göremedim mi?
Buradan, buradan bakarım abla.
Seni.
Tamam annem, oradan bak sen. At gelmez yanına, merak etme, korkma hiç.
Söyle bana canım.
Ay gerçekten ya, maşallah. Ben de istiyorum.
Yok yok.
Armiye binsin çok istiyorum da korkuyor işte ya.
Yok yok. Yani e, bu insandan daha akıllı mesela.
E tabii canım.
Bu mesela bak normalde böyle bir at binde bir.
Daha sadık.
Yani ahlak olarak ahlak olarak.
Hı. Araba öyle mi koyacaksınız?
E, yok parçalayacak. Osman parçala, Osman parçala sana zahmet. Tamam bu bağırsakları, ciğerleri.
Ha tamam. Bu, bu bulaşmaz değil mi abi araba? Laylon falan var mıydı?
Ee, Os Osman, o arabanın altına karton kat.
Aa, o arabanın arkasında şey sandalyeler var. Benim onlara öne...
Abim sevdi. Bak ağaç üstüne, ağaç üstüne gitmesin diye diyor. Ağaç gitmesin diye taktı bu.
Git ata doğru git bakayım. Hayır, atın yanına gitme, şuraya git.
Atın yanına gitsin, bir şey olmaz.
Gitmiyor da ondan.
Serbest gitsin. Bu atın yanına serbest gitsin.
Keşke gitse.
Böyle bir at yok.
Git bir atın yanına git.
Gel gel. Gel at.
Dur, elimi dur.
Elini tutuyorum, elini tutuyorum. Korkma, korkma.
Korkma korkma, bundan korkulur mu?
Çok güzel atlar ya. Sen çok güzelsin.
Altını tak.
Sevebilir miyim ben?
Bak tabii rahat sev, hiç sıkıntı yok.
doksan. Vallahi ama biraz da korkuyorum. Ben de korkuyorum.
Yok yok korkma abla.
Çocuğa diyorum ama ben korkuyorum.
Ya tamam. Yok yok sen rahat bin. Sev.
Hiç
Hiç rahat dur rahat. Yani düşün. Böyle bir şey yok ha.
Ama konuşuyor. Annem korkma ya, korkma.
Gel ama gel rahat bin.
Merhaba.
Gel gel. Sev sev.
Sevebilir miyim?
Hiç ısırma yok bunda.
Isırmaya mı bakıyor?
Yok yok. Isırma tekmeli.
Baksana ayağını şey yapıyor.
Yok yok. Gel ha.
Dur.
Gel lan lan. Yok yok hiç korkma.
Çok güzelsin. Şöyle geriye alayım da geriden seveyim. Annem sen ayağının orada durma ama. Tamam mı? Gel burada.
Yok yok. Bak hiç şey yapma.
Çok güzelsin. Senin adın ne? Adı var mı abi?
Yok.
Adı Avatar.
Avokado mu adı? Adı, saçların çok güzel. Saçların çok güzel. <laughs> Ya korkuyorum ama. Çok güzelsin.
Anne bana gösterme.
Bineceksin.
Yok. Ha, bir deneyelim mi annem?
Bir gel bin.
Hayır, binmek istemiyorum.
Tamam.
Ha, tamam, binmek istemiyorsan binme. O zaman biz yarın hiç gitmeyelim boş yere Amine, sen böyle yapacaksın. Abinin küçücük oğlu biniyormuş, biliyor musun?
Ne?
Abinin küçücük bir oğlu varmış, biniyormuş.
Ben
Yani gerçekten mükemmel koydular. Bak hala şu an içeride benim için kesiyorlar, doğruyorlar. Şu anda böyle paketlediler. Arabamın bagajına da bunları serdiler. üç dört kat poşet koydular yani bir de. Problem olmasın diye.
Osman hazır mı canım? Şimdi bak şu şekilde.
Ha, aynen bunlar şey oluyor değil mi? Kavurma oluyor zaten. Kuşbaşı mı?
Hepsi hepsi hepsi.
Bu istersen ızgara yap bunu.
Bunu ızgara yap.
Bu ızgara mıdır?
Izgaralık doğradım.
Tamam.
O kuyruklar nerededir Osman?
Abi içine doğradım.
İçine mi doğradın?
Evet.
Tamam.
Ha.
Sen nasıl istiyorsan yap. Yani bunu istiyorsan
Tamam.
bize tavuk yapıyor.
e, şişte kuşbaşı.
Anne, hayır,
Tamam. Bu
Sosunu bul.
hayır.
mangallık dedikleri bu mu oluyor?
Evet, mangala konu yap.
Tamam.
Hayır, anne, anne, hayır.
Bunu bir gün sodada bekle.
Gerek yok sodaya da Osman. Hiç gerek yok.
Hayır anne.
Kuzudur.
Anne, hayır.
Efendim aşkım.
Bize tavuk yapıyorlar.
Ha evet, tavuk yapıyorlar bize. <laughs>
Ama ben acıkmadım.
Acıkmadın mı? Tamam.
Ama ben acıktım.
Acıktıysan yaparız.
Ama, ama abiler ne yapıyor?
Abiler et doğuruyor.
Mesela biz bunu kestik. Bu koç.
Abi.
O ne?
Onu boş ver annem, onu ne yapacaksın?
O ne? Ne verdi? Nem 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 nem.
Nyam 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 nyam.
Bebek acıktın mı? Nem nem
<laughs>
Nyam nyam.
nem nem.
Bunlar sızmaz değil mi abi? Bunlar iyi, yok, güzel olmuş ya. Maşallah.
Zaten lastik ya altında.
Hı hı.
Bir şey olsa yıkabilirsin.
Hı hı hı. Ne oldu kız? Kırmızı yediler mi?
Evet. Gördün mü?
Siirt'in sıcağında.
Hadi. Hadi çekelim kuzuları.
Çekiyorum ben zaten. Sen git kuzuların yanına poz ver. Her yerimiz kuzu.
Me.
Merhaba. Eve gelince neyi fark ettik? Kapanış videosunu çekmediğimizi fark ettik. <laughs> Yapacak bir şey yok. Çok yoruldum. Gerçekten aklıma gelmemiş olabilir. Çünkü Ahmet görevdeydi ve hepsini tek başıma yapmak zorunda kaldım. Gerçekten çok zordu. Çok yorucuydu. Her neyse bu da bitti. Eve getirdim. İşte hepsini tek tek ayıkladım. Yemeklikleri, onu bunu falan filan. Dolaba koydum. Yerleştirdim. Ondan sonra Almina parka çıkmak istedi. Onu parka çıkarttım. Eve geldim. Duş aldırdım Almina'yı. Tekrar yatağına yatırdım. Uyuttum falan filan. Tam edit yapıyordum ki bir baktım, kapanış videomuz yok. Dedim ki o zaman tekrardan bir video çekmemiz lazım. Giyindim falan geldim işte burada. Video çekiyoruz. Neyse. Çok yoruldum ama değdi bugün. Çünkü bitti. Bunu yapmamız gerekiyordu ve yaptık. Yarın erken kalkacağız. Batman'a gideceğiz. Bakalım oradaki arkadaşlarla buluşacağız. Buradaki arkadaşlarla gideceğiz. Bir program yapacağız. Bir de oradaki arkadaşlarla ayrı bir programımız var. Nasıl olacak göreceğiz. Onları da çekmeye çalışacağım. Hoşçakalın.